Şimdi şöyle sorular geliyor. Hocam nasıl beslenmeliyiz? Şimdi ben de böyle bir soru geldiğinde şunu söylüyorum. Bilmem. Çünkü ben sizi tanımıyorum. Bu şuna benziyor. Hiç tanımadığım biri bana geliyor diyor ki hocam ben hangi işi yapayım? Ben senin eğitimini bilmiyorum, yeteneklerini bilmiyorum, yabancı dil biliyor musun? Neye yatkınlığın var? Şimdi beslenme de bu şekilde. Herkesin beslenmesi kendine özel ve bir kişiye iyi gelen bir yiyecek başka bir kişiye çok kötü gelebilir. Ya da herkes için iyi olan bir yiyecek sizin mevcut sindirim durumunuzla ilgili bir problemden dolayı sizde inflamasyon yaratıyor olabilir. Siz onu sindiremiyor olabilirsiniz. Dolayısıyla nasıl beslenmeliyiz diye bir sorunun cevabı böyle çok genel geçer olmalı. Şimdi insanlar tabii ki böyle her zaman için böyle kısa vadeli çözümlere öyle bir şey olsun ki ben bir tane hapı atayım, hayatımdaki bütün terslikler ortadan kalksın. İşte kilo da vereyim, acıkmayayım da, işte de yediğimi istediğimi yiyip içeyim ama yine de fit kalayım, iyi uyuyayım, iyi duygu durumu halinde olayım. Bunlar mümkün değil. Dolayısıyla nasıl beslenmeliyizin sorusunun ben cevabını verebilmem için şunları biliyor olmam lazım. Bir, mevcut durumun ne? Mevcut boyun ve kilon ne? İki, hedeflerin ne? Kilo mu almak istiyorsun, kilo mu vermek istiyorsun? Yoksa eklem ağrıların mı var? İyi uyuyamıyor musun? İyi düşünemiyor musun? Sürekli konuşan bir zihin mi var? Kabızlık problemi mi var? İshal problemi mi var? Şişkinlik problemi mi var? Hashimoto mu var? E, tip iki diyabet mi var? Bunları bilmeden ya da safra keseniz alınmış mı, alınmamış mı? Hiç bilemiyorum. Ya da e, mevcut yaptığınız spor ne? Şimdi öyle bir spor yapıyorsunuzdur. Haftada altı gün, yedi gün çok ağır bir spor. Ona göre bir karbonhidrat dengesi olması gerekir, protein dengesi olması gerekir. Ya da çok ciddi bir e, sindirim probleminiz vardır. Mide asidiniz eksiktir. Sizin için çok faydalı olan şeyleri sindiremiyor e, olabilirsiniz. Ya da çok ciddi bir e, gıda bağımlılığınız vardır. İşte bu binging dediğimiz tıkanırcasına yeme probleminiz vardır. Bunun çözümü ayrıdır. Hipogliseminiz vardır. Reaktif hipogliseminiz. Bunun mesela örneğin e, ketoya başlayamazsınız hemen ama ketoya geçmek için e, öncesinde reaktif hipoglisemi ile beraber az ve sık yiyerek başlayacağınız ama sizi oradan kurtaracak ve otomatikman ketoya yaklaştıracak bir beslenme sistemine geçmek gerekir. Ama bunlar için sizin mevcut durumunuz, mevcut zihinsel süreciniz, mevcut iş hayatınız, aile yapınız, işte günlük planınız, programınız, rutinleriniz, bunların hepsi çok büyük önem kazanıyor. Sorulması gereken soru, hocam nasıl beslenmeliyizden çok bana uygun beslenme acaba nedir? İşte bu konuda da yapılması gereken bir fonksiyonel tıp hekimi ya da fonksiyonel tıp diyetisyeniyle çalışıp gerçekten size uygun olan, sizi ömür boyu Beğendiğiniz, sevdiğiniz yiyeceklerden doyana kadar yiyip fit, sağlıklı, enerjik, iyi uyuyan, iyi düşünen bir insan yapacak bir beslenme sistemini öğrenmeniz. Bakın bu hayatınızda kendiniz için yapacağınız en büyük yatırım. Genelde işte ya işte diyetisyenler çok pahalı, doktorlar çok pahalı, işte ben buna para vermek istemiyorum ama bu dediğim gibi sizin e, ilerideki kariyerinizi, ilişkilerinizi, her şeyinizi etkileyecek bir durum. O yüzden bu yatırımı yapmak gerekiyor.